Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet arkadaşlar, Instagram adresim halka arz alt dire. Ee, böyle başka hesaplardan takip istekleri gönderenler varmış. Onları kabul etmeyin. Ben kimseye takip isteği göndermem. Şimdi halka arz e, açısından bir tane hikaye paylaştım sabah saatlerinde. Orada dedim ki açıklanan bir veri var. Bakın bu iki bin yirmi beş yılı hesap bakım ücreti adı altında bazı bankalar e, bir fiyat belirlemiş. Onları açıkladılar. Belki size de S M S de gelmiştir. E, belki size de S M S de gelmiş olabilir. E, Garanti yatırım yıllık beş yüz lira demiş. Yapı Kredi yatırım yıllık yedi yüz doksan T L. Halk yatırım yıllık üç yüz doksan T L. Yani bunlar az paralar değil, evet. E, kolay kazanılmıyor. altı yüz yedi yüz lira deyip geçmemek lazım. E, yedi sekiz tane on tane hesabı olanlar için maliyet doğuracak bir şey tabii ki de. E, bu bakımdan yani bu halka arzları da etkileyecektir diye düşünüyorum. Çünkü insanlar e, X'te de, yani Twitter'da eski adıyla takip ettiğimde orada mesela hep şey yazmışlar. E, gidip hesabımı kapatıyorum tarzı yazan birçok insan var. E, hesapların kapatılması, yani başka yerden hesap açarlar ona bakarsak. Yani buradan hesabı kapatır, Yapı Kredi'den kapatır, Garanti'den kapatır. Gider başka bir yerden hesap açar. E, o hesabı açtığı zaman da oradan yıllık bakım ücreti alır mı almaz mı? Tabii ki ona da bakacaktır bu insan. Ya kötü olmuş. Hani çok böyle e, hoş karşılanacak bir durum değil. Bu kadar paraya ihtiyaçları var yok olayı mı acaba? Ya da neye istinaden bunu düşündüler? Ne maliyeti var bu hesapların diye insan bir tabii ki de soruyor kendine. E, size de gelmiştir muhtemelen. Ne yapacaksınız bilmiyorum. Yorum olarak da merak ediyorum. Gerçekten bir hesabı kapatıp almayan bir kurumda mı çalışacaksınız? Çünkü bunun etkisi halka arzlara da olacaktır arkadaşlar. Şimdi on hesap, on beş hesap, belki yirmi hesap kullanan kişiler var. Hadi beş hesap bile olsa yıllık ücreti beş yüz liradan ya da altı yüz liradan ciddi bir para yapar. Yani halka arzlardan zaten e, hangisinden ne kadar para kazanıyoruz da bu hesabı ödeyelim. Ya belki bir şeye de e, engel olmuş olabilir. Hani bir şey de engellemişler olabilir. Engelleyecekler olabilir. Tam bilmiyoruz neden geldiğini ama bazı kurumlar paylaştı. Buradan da bilgilendirmek istedim. Instagram üzerinden de bilgilendirdim zaten halka arz e, profilimden. Siz de giderek buradan takip ederseniz bilgileri e, anlık ve atıyorum arkadaşlar. Sonuçlar olsun, e, anlık veriler olsun. Böyle veriler de paylaşıyorum. Çağdaş Can Sümer. İstediğinizleri anlık olarak mesaj olarak da atarsanız gördüğüm anda da paylaşıyor olacağım. Böyle arkadaşlar, bilginiz olsun. E, hayırlısı olsun diyelim. İnşallah bir çözüme ulaştırmaya çalışıyorlardır bir şeyleri. Hani halka arzlardan para kazanmak isteyenler için okey. Hani bu zamana kadar on hesabı olan adam zaten kazanıyor diye düşünen de vardır. E abi kazanıyorsun zaten, öde gitsin bir şey olmaz diyenler de var tabii ki aralarımızda, diye aramızda. E, ama gerek yok böyle şeylere, ne kazanıyoruz diyenler de var. Sizin yorumunuzu da merak ediyorum. E, bence birazcık fazla olmuş. Yani uygun meblağlarda alınabilirdi, alınacaksa da yüz iki yüz lira da yeterliydi ama altı yüz yedi yüz liralar. Ya bunlar yol gösterici olmuş birazcık bu kurumlar. Ama bunun dışında e, daha da gelecek olan kurumlar da vardır. Garanti Yapı Kredi halkla kalmayacaktır diye düşünüyorum. Daha bunun dışında İş var, ne bileyim T E B var, A K var, Ziraat var. Yani birçok kurum var da var. Oyak var, ne bileyim yani Info var. Bakalım onlar nasıl bir yol izleyecekler, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda e, yazın arkadaşlar, merak ediyorum. Hoşça kalın.